Yıl bin altı yüz altmış beş. Büyük veba salgını. Londra'yı kasıp kavuruyor. Üniversiteler kapalı. Herkes ölümden kaçıyor. Ama Cambridge'den kaçıp çiftliğine sığınan yirmi iki yaşındaki bu yalnız öğrenci için bu karantina tarihin en büyük mucizeler yılı, Annus Mirabilis olacaktı. Bu matematiğin serüveni ve bu evrenin kurallarını baştan yazan adamın hikayesi Isaac Newton. Efsane o ki o elma düştüğünde Newton sadece bu neden düştü diye sormadı. O şu imkansız soruyu sordu. Elmayı yere çeken güç ile ayı yörüngede tutan güç aynı güç mü? Newton bu gücün kütle çekim olduğunu anladı. Ama dev bir sorunu vardı. Bu hareketi, bu değişimi, bu anlık hızı ölçecek bir matematik dili mevcut değildi. O güne kadar matematik Arşimet gibi duran şeyleri ölçüyordu. Fermat, teğet yöntemleriyle bir kapı aralamıştı. Ama Newton'a hareketin matematiği lazımdı. Peki ne yaptı? O dili icat etti. Değişimin matematiğini, yani kalkülüsü tek başına o çiftlikte, o veba salgınında yazdı. Fluxions, akışlar adını verdiği bu sistemle artık sadece bir elmanın değil, bir gezegenin de anlık hızını, yani türevini ve kat ettiği toplam mesafeyi, yani integralini hesaplayabiliyordu. Ama o mucize yılda durmadı. Bir prizma alıp güneş ışığını bir duvara yansıttı. Beyaz ışığın saf olmadığını, aslında gökkuşağının tüm renklerinin bir karışımı olduğunu kanıtladı. Optik bilimini tek başına baştan yarattı. Salgın bittiğinde Cambridge'e bir öğrenci olarak değil, bir dev olarak döndü. Yıllar sonra dostu Edmund Halley onu ziyaret etti ve gezegenlerin yörüngesini sordu. Newton sakince o veba yıllarında bunu zaten çözdüğünü söyledi. Halley'in ısrarıyla tüm bu keşiflerini bin altı yüz seksen yedide bir kitapta topladı. Principia Mathematica. Bu kitap bir şaheserdi. Arşimet'in geometrisiyle Fermat'ın analizini birleştirdi. İçinde üç hareket yasası ve evrensel kütle çekim. Bu evrenin kullanım kılavuzuydu. Elbette bu devrim kansız olmadı. Kalkülüsü kimin icat ettiği konusunda Leibniz ile girdiği büyük kavga Avrupa matematiğini ikiye böldü. Ama tarih ikisinin de Fermat'ın attığı temeller üzerine bu devrimi bağımsız olarak inşa ettiğini yazacaktı. Newton, eğer daha uzağa görebildiysem bu devlerin omuzlarında durduğum içindir demişti. O devler Arşimet, Fermat ve Galileo'ydu. Ama Newton o devlerin omuzlarından aldığı mirasla evrenin sırrını çözen adam oldu. Matematiğin serüveni devam ediyor. Abone olun, geride kalmayın.